Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkiye ile Osmanlı kurma serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölümde dünya birincisi olmuştuk hatırlayacağınız üzere. Bulgaristan'ı fethetmiştik. Ondan sonra Irak'ı fethetmiştik. Kolay olmuştu yani. Teknolojide çok geride kalmış arkadaşlar. Ülke teknolojiyi aç ya. Direkt 52 oldu zaten. 43'ten. Tamam. Şimdi Osmanlı'yı formlama için gereken topraklar şu gördüğünüz kırmızılar. Ama eksik topraklar arkadaşlar bunlar. Şimdi Karadağ fethederiz. Zaten kolay olur. Oğlunun tabancası tak tak ediyor amcası. Hatta şöyle bir manyaklık da yapabiliriz. Üçüne birden Sırbistan, Karadağ, Makedonya. Arnavutluk işte ne Karadağ. Hatta Karadağ'da savaş ilan edelim. Bunlar bize kolay lokma olur arkadaşlar zaten. Öyle gitme gel şöyle. Bizi burada zorlarsa az biraz Sırbistan zorlar. O da zaten zorlayabileceğinden değil.
Şuraya ordu sevk edelim. Aynen bak. Yandan şöyle asker alma yapalım. Hazine boş. Evet, devlet hazinesini de harcadık. Hatta bak. Buraya gönder, bunu buraya gönder. Biraz borç çekmemiz gerek. Tamam. Turumuzu atlayalım. 14.000 ordu sandım ya. Olamaz yani oğlum 14.000 ordu. Ya buraya gidip de ne yapacaksın? Sen şuraya git. Ha. Oğlum.
Anne ben diyor ki buraya sen de bakar mısın?
<coughs>
Şuraya çık, buraya çık.
Yok.
Ben şöyle nasıl yapayım?
Evet.
Şöyle.
Parlaklığı açayım arkadaşlar. Şimdi Makedonya ile barışalım. Sizi bir de aradan çıkardık. Sen çık. Ya tamam, senden barıştık ya bebe. Sen gel. Senle de barışalım. Siz zaten mecburen kabul edeceğiniz.
Üf, çıkan orduya bak. Sofya'da ekonomi vardı da yapacak bir şey yok. Ordu basmasa ülke elden gidecek. O kadar yeni elimize geçirdiğimizde nüfus yok. Vay vay vay. Niye bizim her yaptığımız sefer bu kadar zorluyor ya? Yunan desen adamlara savaşamazsınız dedik. Adamlar savaşmayı öğrenmiş gelmiş. Osmanlı serisinde de Bizans. Bir saniye arkadaşlar. Evet, devam. Ama artık bittiniz zaten. Çabalamayın. Kendinizi yorarsınız. Ha, çabalarız diyorsanız da sen oraya gitme kardeş. Çabalayın. Ne yapabileceksiniz? Belgrad'ı da elimize geçirdik. En önemli topraklarımızdan biri. Hepsi önemli bizim için. Şimdi sen gel orada. Başkente dön. Oranın bir tane eyalet istikrarlarını yapalım. Bunlar olmayıp da askerler orada ya zaten. Bunlar oldu. Fazla gözüküyor. Bunlar dayanamadım. Şimdi Kuveyt'e saldırabiliriz. Lübnan, Ürdün. Önce bir tane Kıbrıs'ı ele geçirelim ya. Zaten artık güneyde Yunanistan yok. Çok da adam akıllı bir şey yapmıyor yani. Adam olmuş.
Anne.
Evet. Bu coğrafyada zaten bizi Rusya ile zorlayacak bir devlet de yok. Türk'ü Türkiye kırdırmak istemezdim de. Orası bizim biliyor musun? Barış abime de selam söyle. Severik. Topraklar gerekli arkadaşlar, o yüzden. Hakkını ver kardeş. Tamam, sen benim oldun. Dünyadaki hiçbir devlet bize laf söyleyemiyor. Korkuyorlar çünkü. O sırada da şeyi araştırmaya para verelim. Şimdi sen bizimsin. Seni elimize geçirdik. Sıra Filistin Bey'de. Filistin Bey diyorum, İsrail Bey'de. Üçüne birden savaş ilan edeceğim arkadaşlar. Öyle bir baba yiğidi zaten. Sizi kurtarmaya geldik kardeşlerim. Kudüs bizimdir. Nafile boşa uğraşma. Kendini eziyet ediyor.
İnşallah buradaki ordu yeter. Tamam, yeter oraya. Kudüs'te direniş yoktur inşallah diyelim. Her seferinde laf ağzımıza tıkıyorlar. Burayı yeni ele geçirdiydik. Ordu da basamıyor. Şimdi dur. Seninle bir tane barışma. İso gel. Gel ya sen gel. En adam akıllı duran sensin. Tamam, oraya ordu yerleştirdiydik zaten. Artık kaçacak bir yerin kalmadı. Kaçamam, boş uğraşma. Şimdi sizlerle de barıştık. Eyalet istikrarları. Buna param veriyor. 8 tane gelmiş. Seni 10 yapalım. Seni de. Seni de 10 yapalım. Seni 9 yapalım. Bir turda gelen parayla hepsini yaptık zaten. Tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Azerbaycan dostum gel. Seninle bizden düşmansan. Bizim dostumuz kim? Ben bir kere Türkiye ile oynadığımda bunların hepsiyle müttefik olmuştum. Turan'ı kurmuştuk yani.
Romanya bize savaş ilan etmiş. Bak bak bak. İyi oldu. Saldırganlık da kasmamış oldu. Olan sana oldu. Sen şimdi hani yemedin mi? Buraya saldırırsa iyi olur. Vallahi Sofya'dan bir daha ordu basmak istemiyorum. Plevne'den basacağız mecbur da. Belgrad'ı nasıl unuttuk lan? Olsun, çok fazla orduları yok. Biraz borç çeksek nasıl olur? Güzel olur. Borç yiğidin kamçısıdır. Sen şimdi hani yemedin mi? Sen de gel. Belgrad'ı elimize geçirelim. Şu Romanya'yı da alıp videoyu burada bitiririm arkadaşlar. Sende öyle ordu varsa ben ne bileyim yani. Hazine boş diyor. Para insanı kafayı yedirir ya. Şanlı Türk ordusu. Girdik mi lan başka? Heh. Başkentlerini de almıştık. Sen buraya git böyle. Ama buraya da git. Yani bir şey olmaz.
Sen nereye gidiyorsun? Buraya git. Romanya'nın da hepsini elimize geçirmiş olduk. Artık bir devlet daha eksilmiş oluyor. Siz birleşin ordular. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.